İsmim Eylül, AVNİ AKYOL Güzel Sanatlar Lisesi'nde 12. sınıf müzik öğrencisiyim. 7 yaşındaydım. İzlediğim bir çizgi filmde bir karakter gitar çalıyordu. Ben de çok fazla istiyordum. Sonrasında kursa yazılmak istediğimi söyledim aileme. Yazdırdılar. Kursa yazılmak için gittiğimde bir arkadaşımı gördüm. O keman kursuna yazılıyordu. Ben de onunla keman kursuna yazıldım. Sonrasında bütün hayatım boyunca keman çalmaya devam ettim. Ailem küçüklüğümden beri sürekli sanatla iç içe olmamı çok fazla isteyen bir aileydi. Her zaman bu yolda desteklediler. Sadece ben müzik okuma kararı aldığımda biraz tepki gösterdiler. 2 sene kadar çatıştık onlarla. Çünkü tıp, mimarlık, hukuk tarzı bir bölümde okumamı istiyorlardı. Ama ben her zaman müzik okumak istedim. Kararımı verdiğim andan beri. Müziğin beni mutlu edebileceğini biliyordum. Bu yüzden ileride de mutlu olacağım mesleği yapmak istedim. Duyguları bence eserler ortaya çıkartıyor. Her eserde çok farklı şeyler hissediyoruz kesinlikle. Çalışmaya başladığımız her parça bize yeni yeni heyecanlar katıyor. Kimisi üzüntü veriyor, kimisi mutluluk veriyor. Ve ben bu duyguları yaşamayı çok seviyorum. Her insanın hayatında kötü dönemler olabiliyor. Bu kötü dönemleri ben hep müzikle atlattım şimdiye kadar. Sürekli iyileştiren kısım benim müzik oldu. Bu yüzden iyi ki müzikle uğraşıyorum. İyi ki bu yoldayım. Bence her insan mutlu olacağı işi yapmalı. Sonuç olarak zaman geçiyor, yanımızdaki insanlar gidiyor ama mesleğimiz her zaman bizimle kalıyor. Bu okula girmeden önce aslında herkes gibi sadece müzik dersinin ya da sadece resim derslerinin yapıldığını düşünüyordum. 9. ve 10. sınıfta tüm okullarda olduğu gibi bütün kültür derslerimiz oluyor. 11. ve 12. sınıfta kültür derslerimizin sayısı giderek azalıyor. Branş derslerimiz giderek artmaya başlıyor ve ağırlıklı olarak branş derslerimizi görüyoruz. Yetenek sınavı müzik bölümü için ezgi tekrarı, ritim tekrarı, tek ses, iki ses, üç ses, dört ses akor duyumundan oluşuyor. Aynı zamanda seslendirmek istediğiniz bir eser varsa bir şarkı söylüyorsunuz. Çaldığınız bir enstrüman varsa hazırladığınız bir parçayı çalıyorsunuz.
Forte'ye gelirken buradaki nüansını biraz daha abartarak yaparsan daha iyi olacak.
Kursa gitmek kesinlikle avantaj olur onlar için. Ama imkanı olmayan ama yine de hazırlanmak isteyenler varsa telefonlara indirebildiğimiz piyano uygulamalarından bile iki sese basıp bunları nana hecesiyle verebilirsiniz. Çaldığınız bir enstrüman varsa sesleri taklit etmek sizin kulağınızı çok fazla geliştirir. İsteyip de başaramayacağınız hiçbir şey yok. Sanatla kalın.